Merhaba sevgili akrepler. Bugün güç savaşlarından uzak, keyifli bir gün geçirmeye bakın. Rahat ve dinç bir zihinle işlerinize odaklanın. Önümüzdeki fırsatları gerçekçi bir yaklaşımla değerlendirin ve doğru kararlar almanızı sağlayacak süreçleri başlatın. Bugün 7 Mart 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Ay, günün ilk saatlerinde İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Ay İkizler Burcu'nda güne değişken, huzursuz ve meraklı enerjiler verecek. Bugün iletişim, hareket ve seyahatler artabilir. Sabah erken saatlerde Ay-Venüs üçgen açısı zihinsel yaratıcılığı arttırırken sosyal ilişkileri de hareketlendirebilir. Güzellik, bakım, estetik ve sanatla ilgili konular sabah saatlerinde daha başarılı olabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay-Neptün karesi duygu ve düşüncelerde karmaşa ve belirsizlik yaratabilir.